Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Ahmet Cemal Kura koşusu başladı. 3 numaralı Sensizm diğer safkanların 5-6 boy kadar gerisinde başladı koşuya. 4 numaralı The Last Romance liderliği aldı. 2 boy gerisinde orta kulvarda 9 numaralı Prior ikinciye giriyor. Yarım boy geride iç kulvarda 5 numaralı After Tulip var. 2,5 boy kadar geride. Dördüncülükte 8 numaralı Moorland, onun 2 boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Hafa, hemen dışında 6 numaralı Aragona. Bu ikilinin 2 boy kadar gerisinde bariyer dibinde 1 numaralı Flashing Girl, 5-6 boy geride 3 numaralı Sensizm sırasıyla 1400 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Koşunun lideri yine 4 numaralı The Last Romance, fark 2 boy kadar orta kulvarda 9 numaralı Prior ikinciliğe girdi, şimdi içinde 5 numaralı After Tulip üçüncülükte 2 boy geride 8 numaralı Moorland, yarım boy geride iç kulvarda 2 numaralı Hafo, onun 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Aragona, 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Flashing Girl, 3 boy gerisinde 3 numaralı Sensizm sırasıyla 1200 metre start yerine doğru yaklaşılıyor. Fark 2 boy kadar iç kulvarda 4 numaralı The Last Romance önde, orta kulvarda 9 numaralı Prior ikincilikte. Yarım boy gerisinde içeride 5 numaralı After Tulip. Bu ikilinin 2 boy gerisinde orta kulvarda 8 numaralı Moorland, yarım boy geride iç kulvarda 2 numaralı Hafo. 2 boy kadar geride 6 numaralı Aragona, onun 2 boy gerisinde 1 numaralı Flashing Girl, 2 boy kadar geride de 3 numaralı Sensizm sırasıyla son 600 metreye doğru yaklaşılıyor. 4 numaralı The Last Romance önde, ikincilik mücadelesi dışarıda 9 numaralı Prior ve içinde 5 numaralı After Tulip arasında. Onların 2 boy kadar gerisinde 8 numaralı Moorland var. Daha sonra içeride 2 numaralı Hafo, 2 boy kadar geride 6 numaralı Aragona, içinde 1 numaralı Flashing Girl, 2 boy gelen de 3 numaralı Sensizm sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. 4 numaralı The Last Romance yine önde, 9 numaralı Prior farkı biraz azalttı şimdi. Üçüncülükte içeride 5 numaralı After Tulip, dışlarında 8 numaralı Moorland sırasıyla düzlüğe çıkıldı. İç kulvara yakın 4 numaralı The Last Romance'ı 9 numaralı Prior yakalıyor. Asfaltta 9 numaralı Prior öne geçiyor. İçeriden tekrar 4 numaralı The Last Romance, dışarıdan 8 numaralı Moorland'in atakları var. Son 300 metre girildi, orta kulvarda 9 numaralı Prior koşunun lideri içeriden. The Last Romance dışarıdan, 8 numaralı Moorland daha geriden. Flashing Girl ve Sensizm geliyorlar. Önde liderlik mücadelesi, farklar azaldı orta kulvardaki. Şimdi 8 numaralı Moorland liderliği aldı. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı ve koşuyu 8 numaralı Moorland kazandı. 1 numaralı Flashing Girl 2 numaralı Hafo ile ikincilik için potoyu birlikte geçti. 4 numaralı The Last Romance ve 7 numaralı 3 numaralı Sensizm arasındaki 5. kararı varış hakemlerine kaldı. 8 numaralı Moorland Halis Karataş'la 8. koşu olan Ahmet Cemal Kura koşusunu kazandı.